Teşekkür ederim. Şu ana kadar herhangi bir teklif almadım. Ee, tek konsantrasyonum e, İstanbulspor'un ligde kalmasını sağlamak. Gerçi az önce başkanla biraz yüksek şiddetli biraz <laughs> abi kardeş biraz tartışması yaşadık ama <clears throat> kovmazsa bizi ee, devam edeceğiz sonuna kadar. Oyuncularımı seviyorum. Bu kulübü seviyorum. Ee, bizim yaptığımız işin değerini e, ancak e, futbola bakış açısında e, bakış açısının düzeldiğinde görebiliriz diye düşünüyorum. Süper Lig'deyseniz, tabela alıyorsanız tabelanın üzerinden yorumlar çok daha olumlu oluyor. Ama yaptığınız işin neyle neyi ne yaptığınızın, hangi yemeği hangi ürünlerle yaptığınızın çok bir önemi yok ülkede. O da konuşulmuyor. Çok değerli de bulunmuyor. Ee, ama bunun yakın zamanda böyle olacağını düşünüyorum. Çünkü yeni yeni antrenör arkadaşlarımız var. Ee, bizim gibi bakmaya çalışan antrenörler var. Trabzonspor'la da ilgili benim e, defalarca söylediğim bir şey var. E, iyi bir antrenörün nasıl olduğu ile ilgili e, yöneticilerin doğru fikirler olması lazım. Bu fikirler olmazsa sosyal medya üzerinden veya e, başkalarının, başka şeylerin etkili olduğu e, etkileşim üzerinden kararlar verilmemeli. Camialar ve kulüpler bu şekilde zarara uğratılmamalı. Hepimiz için, herkes için en hayırlısı neyse olsun diyorum. Teşekkür ederim.